Gel bir sarayım, aşkın olayım.
O şarkı bütün hafta dilimdeydi.
Evet, çok güzel şarkı ama.
Sizin sayenizde mi desem, yüzünüzden mi desem bilmiyorum.
Biraz geç yakalanmışsın bu belaya.
Aynen ya.
Biz Galatasaraylılar başka seviyoruz o şarkıyı. Merhaba YouTube.
Hocam hoş geldiniz.
Selam, hoş bulduk.
Bugün biraz kalabalığız.
Evet, bugün <laughs> acaba kim?
<laughs>
Gizemli.
İsmini vermek istemiyorum.
Bir seyirci. <laughs> İyiyim, çok iyiyim.
Nasılsınız?
Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Biraz sitemliyim arkadaşlar. Hemen sitemimle giriyorum. Elif, şuraya ilk bölümden bir kare verebilir misin? Buraya da ikinci bölümden bir kare. Şu doktorunuzun yüzündeki farkı bir kişi de fark edip yazmamış arkadaşlar yorumlara. Aşk olsun. Sitemdir bu. Daha yeniydi ve tam oturmamıştı. Kaşlarım kötü kalkıyor yani, bunu da söylemeniz lazım.
Bir de bölümün konusu botokstu.
Evet yani yapmışsanız üstüne olmamış falan yazar insan. Orada kötü bir etki var. Mr. Spock etkisi. Kaşların ortasından böyle kötü bir şekilde kalkmasını istemiyoruz ve orada o durum var ama buraya o olmasın diye yaptığım dozlar oturmadığı için şu an oturdu. Bu bölümde öyle bir şeyle karşılaşmayacaksınız. Ama merak ettiyseniz de önceki bölümlere geri dönüp izleyin lütfen. Sistemim de burada kalsın, tamam mı? Mr. Spock, bak ben bundan bahsedeceğimi tabii düşündüm. Bu sistemi de yapacağımı ama Uzay Yolu'nu bu hafta izleyecektim. Vakit ayıramadım. Bayağı oldu izleyeli. Sen izlemiş miydin Uzay Yolu?
Ben de izlemedim. Bilim kurguyla pek aram yok.
Şaka yapıyorsun.
Gerçekten.
Benim en sevdiğim tabii tarz. Sende o zaman şey falan da yok. Star Wars falan da yok.
Yok. Ben sadece sanat filmi izliyorum.
Ya şöyle, ben Star Wars'u da 5 yıl önce falan izledim herhalde. Ama bir seferde oturup tüm seriyi, bir de o 4, 5, 6 diye başlıyor ya.
Yüzüklerin Efendisi'ni falan da izlemedim.
Yüzüklerin Efendisi bende de yok.
Ben de izlemedim.
Ya bunlar benim omzumda bir yük şu an yani <laughs> izlemediğim.
Bilim kurgu severim ama çok fantastik işler sevmiyorum. Yüzüklerin Efendisi de beni aslında çekmedi. Seriler güzel oluyor. Mesela Baba serisi yine en sevdiğim seri olabilir. O da mı yok?
Yok.
Oho.
İzlemeden önce ölmeniz gereken.
Baba ya <laughs> baba kült ama ya.
<laughs> Çok uzun o filmler.
Yani bilmiyorum. Çok iyi. Peki o zaman soru. Hayatınızı en çok yani sizi en çok etkileyen film o zaman. En azından bunu söyleyin.
Burada şöyle çok afili bir sanat filmi söylemem gerekiyor galiba. <laughs> Tarkovski'ye bayılırım.
Benimki dünyalı. The Man from Earth. Beni tanıyan herkes bilir. Ama tek bir odada geçiyor. Çok keyifli bir bilim kurgu. Bir saniye, YouTube'u boşlamayalım. Arkadaşlar yorumlara sizi en çok etkileyen filmleri lütfen yazın. Orada konuşalım. Gelelim güzel format içeriğindeki yeniliklere. Yeniliklerimiz olacak arkadaşlar. Bir tanesi oyuncaklar bölümü. Seviyoruz. Özellikle teknolojik ekipmanlar, ilgimizi çeken şeyler almayı. Sizlerle de onları paylaşacağız. İlkini Elif almış gelmiş. Oyuncaklarımızın ilki bu bölümdeki Insta360 kamerası, aksiyon kamerası. 360 derece çekimler yapabileceğiniz bir kamera. Elif'in yeni oyuncağı. Klinikte de biz kullanıyoruz. Hatta Instagram'da klinik sayfasından bir paylaşımda kullandık en son, değil mi?
Sizi çekeyim.
Recording başlıyor. Aa, başladı.
Şaka gibi. Şöyle arkadaşlar, kendinizi de böyle alırsanız. Bunu biraz daha yukarı tutunca dünyayı 360 derece olarak gösterebiliyorsunuz. Bence çok keyifli. Keyifli. Farklı bakış açısı her zaman önemlidir.
Yeni bir açı öğrendim bu kamerayla ilgili.
Konuğumuzu gördünüz. Evet, nedir?
Şöyle göstereyim ben hemen size.
Tamam, göster. Netliğin içinde değilsin. <laughs> Netliğin, gel buraya göster. Buraya göster. Rahatsız edici olabilir ama evet. Kim bilir nasıl görünüyor. Bunun bir örneğini şey yaparsan dışarıda. Evet. Çok kötü.
<laughs> Keyfim kaçtı.
Bu arada ilk bölümde konuşmuştuk.
Günlüğünüzü mü yapacaksınız bari?
Selfie stick mi kaldı diye. Al işte sana selfie stick gibi kamera. İlk oyuncağımız buydu. Sırada acayip dikkatinizi çekecek ikinci bir oyuncağımız var. Burun estetiği ile ilgili hem de. Sadece 20 lira, mucizevi bir ürün. Az önce TikTok'ta paylaştım. Orada çok kısa bahsediyorum ama gelin burada detaylandıralım. Elimde görmüş olduğunuz ürünü ünlü bir alışveriş sitesinden aldık. 20 lira sadece. Harika bir mandal. Burun mandalı denebilir bence buna. Tam olarak açıklamasında ne yazıyordu?
Plastik esnek burun düzeltici, şekillendirici, ağrı önleyici aparat.
Ağrı önleyici mi?
Burun kaldırma klipsini günde yalnızca 10-15 dakika kullanarak burnunuza hayal ettiğiniz görünümü verebilirsiniz.
<laughs> Çok iyi. Burun kaldırıcı. Yani bu bir mandal. Bununla nasıl burnu kaldıracağız ben anlamadım. Bir deneyelim mi?
Tak bakalım.
Var mı nasıl kullanıldığı alttan derken? Şu kanatlara oturuyor şurası. Çok güzel burnumu sıkıyor. Burnu nasıl kaldıracak bu?
Yani düşmese olur.
Ağrıyı şöyle önleyebilir. Şimdi vücutta bir yer ağrıyorsa ovalarız ya. Bunun nedeni şu, oradaki dokunma duyusunu alan hücreleri uyarıp oradaki ağrı hissini azaltmak. Yani sen bir ağrı vererek diğer ağrıyı azaltabilirsin gibi. Ovalamanın nedeni odur. Ağrı azaltıcı ne olabilir? Burnunuzda bir yer ağrıyacak da içinden önemli bir sorun varsa burun normalde ağrımaz. Burun ağrımaz arkadaşlar. Yani burnunuza hakikaten acı verebilir bu. Burnu ciddi sıkıyor. Uzun süre tutarsanız burnunuzu acıtır. O zaman tabii ki yani bu acıttığı için diğer ağrıyı unutursunuz gibi bir durum var. Burnunuzu bununla şekillendirebilir misiniz? Evet, kıkırdağı harap ederek gerçekten şekillendirebilirsiniz. Eğer acısına dayanırsanız uzun bir süre, zaten 10-15 dakika yazmışlar. Daha fazla tutmaya çalışın. Gerçekten burnunuz ciddi acıyacaktır ama kıkırdağı da harap edersiniz ve şekli değişir. Teorik olarak arkadaşlar, yaşamın ilk günlerinde, bakın dikkatinizi çekiyorum. İlk günlerinde biz kıkırdağa şekil verebiliriz. Örneğin çok kepçe kulakla doğarsa çocuk, iyi bir şekilde bantlayarak o kıkırdağı şekillendirerek buna erken günlerde ama bir fayda sağlanabilir. Teorik olarak bu vardır. Bunun örnekleri de vardır. Bunu mesela bir bebeğin kıkırdağını şekillendirmek için kullanırsanız evet, ama harap eder. Çünkü kontrolsüz bir güç uyguluyor bu. Konumuza gelecek olursak bu kemiği şekillendirmez. Burnu kaldırması mümkün değil. Burun kıkırdaklarınızı, buruncu kıkırdaklarınızı bu arkadaşı kullanarak harap edebilirsiniz. Şeklini bozabilirsiniz. Bunu insanlar alıyor mu?
Gibi.
Alanlar var. Anlatsın mesela.
Allah Allah. Kim alır ya?
Mesela.
Aramızda bir kişi böyle bir şey almış. Neden satın aldın böyle bir şeyi? Ne zaman aldın önce onu söyleyelim. Lisede mi?
Yok, üniversitede aldım bir de. Bunu neden aldım? Ben de bilmiyorum. Yani bir denemek istedim.
Ne kaybederim ki dedin. O zaman 5 lira falandır herhalde.
Ya şimdi 20 liraysa o zaman 2 lira falan herhalde.
O zaman 2
O da doğru.
<laughs> Ya da
kuruştu.
2 kuruş.
gerçekten. Yani neyse, ben bu Bu arkadaşı aldım. Sonra burnuma taktım. Tabii bu bir mandal olduğu için aşırı acıdı zaten hani. Sonra hazin bir hikaye, çıkarmaya çalışırken burnumdan kırıldı.
O kadar dandik. Bu o kadar kötü değil arkadaşlar.
Bu kesinlikle daha kaliteli.
Gerçekten. En azından şöyle elde oynamak için falan stres alabilirsiniz. Sağlık önerisi değildir. Burunla ilgili şikayetleriniz için lütfen bir uzman hekime görününüz. Ve böyle ürünleri almayın.
Tepiniyor üstüne kırıyor.
Aynen. Oyuncaklar bölümü bu şekilde. Bu ve benzeri oyuncakları bu formatta, güzel formatta sizlerle buluşturacağız. Deneyimlerimizi size aktaracağız. Gelecek bölümde sürprizimiz var yine. Konuğumuz olacak. Konuğumuz kim olacak? Tabii bu sürpriz.
Yorumlara yazın kim gelsin.
Kimi görmek isterseniz yorumlara yazın. Bu bölüm için yorumlarınızı bekliyoruz. Yine güzel bir bölüm oldu. Gelecek bölümde güzel formatta görüşmek üzere. Klinikten selamlar, sevgiler.